Selamlar, ben Juadis. Bugün sizinle dün attığım videolardan sonra karşılaştığım birkaç tane haber hakkında konuşmak istedim. Bu video birazcık podcast niteliğinde olacak. İster otobüste, ister ev işi yaparken, isterseniz de oyun oynarken arkada açıp dinleyebilirsiniz. Çok fazla görsel barındırmayacağım. Öncelikle bildiğiniz gibi son günlerde çok fazla yasa dışı bahis operasyonları ile ilgili video paylaştım. Hatta inanın ben onca video paylaşmama, onca kişi gözaltına alınmasına ve sosyal medyada insanların onca ses çıkarmasına rağmen utanmadan hala daha yasa dışı bahis reklamı yapmaya devam eden ucubeler var. Onlara da sıra gelecek ama bu konulardan bir türlü kurtulamadık. Bildiğiniz gibi bu yapılan operasyonlarda da gözaltına alınan Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç ev hapsi cezası almıştı. Ben de açık konuşmak gerekirse bu alınan cezayı aşırı derecede saçma bulmuştum. Çünkü dıştan bakıldığında Serdar Ortaç öğrendiğim kadarıyla MS hastası. Yani zar zor yürüyebilen birisi. Keza Mehmet Ali Erbil de dengede durmakta zorlanan birisi olduğu için hani durum böyle olunca insan kendi kendine diyor ki ev hapsi bunlara verilen veli nimetten başka hiçbir şey değil. Hatta aranızda hatırlayanlarınız da olacaktır. Ceza aldıkları gün açtığım canlı yayında da demiştim ki dostlarım, bu insanların ev hapsi cezasını ben doğru bulmuyorum. Serdar Ortaç ve Mehmet Ali Erbil zaten sosyal medyada aktif olan birisi. Giderler yine TikTok'ta yayınlarını açarlar, eğlencesine bakarlar. Yani kısacası bu insanlara verilen ev hapsi cezası onlar için veli nimet. Şu anda aranızda bu fikrime katılanlarınız da mutlaka vardır diye düşünüyorum. Çünkü ev hapsi cezası almaları bence gerçekten saçma bir cezaydı. O yüzden ben de kendimce şu önergeyi sunmuştum. Bana kalırsa bu insanlara sadece ev hapsi cezası değil, keza aynı şekilde sosyal medyadan uzaklaştırma gibi bir ceza gelmeli. Çünkü ceza dediğimiz şey caydırıcı olmalı ve birini sosyal medyanın daha da içine sokmak bence caydırıcı bir ceza değil. Özellikle Twitter falan takip edenler bilir ki genel olarak şu anda idam cezasıyla alakalı bazı istekler dönüyor. Çünkü suçlu birisi zaten dışarıda bu eylemi gerçekleştirdiği için insanlar da haklı olarak o kişinin dışarı çıkmasını istemiyorlar. Çünkü suçlu için dışarı çıkmak veli nimet. Keza bana kalırsa da sosyal medyada suç işleyen birisini evin içinde sosyal medyaya daha yakın tutmak da onun için veli nimet. Ama günün sonunda baktığımızda mesela şu anda idam istemeyen birçok kişi neden istemiyor? Çünkü biliyorsunuz ki eğer bu gücü şu anki hükümetin eline verirsek kim bilir malum parti neler yaşatır ki malum parti dememden bile az çok neyin yaşanabileceğini anlarsınız. İnsanlar bu idam gücünü hükümetin kendi aleyhine kullanabileceğini düşünürler ki kullanırlar da. Ben de o yüzden sosyal medyada illegal suç işleyen kişilerin uzaklaştırılması gerektiğini, böyle bir ceza sistemi olursa güzel olabileceğini ancak devletin bunu nasıl uygulayacağını kestiremediğim için şu anda da pek gelmesini istemediğimi söylemiştim. Dün gördüğüm iki haberden sonra da anladım ki aslında bu ceza sistemi çoktan yürürlüğe girmiş. Dostlarım, bildiğiniz gibi Batuhan Karadeniz adlı arkadaş bahis operasyonlarında adı geçen birisiydi ve yurt dışında olduğu için de kendisiyle ilgili sadece ve sadece yakalama kararı çıkartılmıştı. Ta ki dünkü habere kadar. Çünkü alınan bir karara göre Batuhan Karadeniz'e ait tüm sosyal medya hesaplarının kapatılmasına karar verildi. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu eleman zaten yasa dışı işler için kullanıyordu sosyal medya hesaplarını, hak etti sonuna kadar falan filan. Zaten bu konuda hepimiz hemfikiriz diye düşünüyorum. Ben de bu haberi gördükten sonra birazcık araştırma yaptım. Çünkü daha öncesinde de sosyal medyada çok fazla suç işlendi ama hatırladığım kadarıyla hiçbirinin hesaplarının kapatılmasına karar verilmemişti. Ve dediğim gibi de oldu, birazcık araştırdıktan sonra gördüm ki illegal suçlardan dolayı sosyal medya hesaplarının kapatıldığı kimseyi bulamadım.
Geçtiğimiz aylarda da Instagram'a gelen erişim yasağının ardından açılma şartlarının arasında şöyle bir madde yer aldığını gördüm. Türkiye'nin hukuk sistemine uygunluk sağlanacak ve yasa ihlali söz konusu olduğunda hızlı ve etkili müdahale gerçekleşecek. Yani bu da demek oluyor ki hukuka aykırı işleyiş gerçekleştiren Instagram hesapları kapatılacak. Bu arada sadece Batuhan Karadeniz'le ilgili de değil. Keza İbrahim Yılmaz'la ilgili de şöyle bir habere denk geldim. İbrahim Yılmaz'ın 18 milyon takipçili Instagram hesabına erişim engeli getirildi. Ve akşamında da Serdar Ortaç'ın da Instagram hesabının kapatıldığını öğrendim. Üçünün de ortak noktası Instagram hesapları üzerinden yasa dışı bahis reklamı yapmaları. Hukuka aykırı olduğundan dolayı da savcılık tarafından kapattırılmış. Tabii şu anda bu hesapların ne kadar kapalı kalacağı ile ilgili veya ne zaman açılacağı ile ilgili net bir bilgi yok. Ama gördüğüm kadarıyla anlıyorum ki artık sosyal medyada idam cezası gelmiş. Şimdi tabii ki benim burada muhalefetlik yapma gibi bir amacım yok. Alınan kararların da sonuna kadar arkasındayım. Çünkü arkadaşların işlediği ortada bir suç var. Tabii ki hesapları kapanacak oğlum. Yani suç işledikleri yer Instagram hesapları. Ama bana birazcık korkutucu gelmedi değil. Çünkü dostlarım mesela şu an alınan bu karar her ne kadar güzel gelse de yine savcılık tarafından alınan farklı bir kapatma kararı hakkında yeniden konuşalım. Mesela Hugola'nın kanalı. Birçoğunuz zaten kendisini eğlence içeriklerinden dolayı tanıyorsunuzdur veya bir kere de olsa denk gelmişsinizdir. Şu anda hala da aylardır Türkiye'den kendisinin kanalına hiçbir şekilde ulaşamıyorsunuz. Ve sebebi de kanalının erişime kapatılmasından dolayı. Keza Dila Kent de aynı şekilde. Şu an gördüğüm kadarıyla kendisinin de YouTube kanalına erişemiyorsunuz. İşte tam olarak aklımda da şu soru işaretleri çıkıyor. Savcılık Serdar Ortaç gibi yasa dışı bahis oynayan kişilerin hesaplarını kapattırıyor. Veya Batuhan Karadeniz gibi ucubelerin sosyal medya hesaplarına erişim yasağı getirebiliyor. Kısacası sosyal medyada suç işleyenlere cezasını güzel bir şekilde veriyor. Ama yine aynı savcılık Hugola gibi kendi halinde takılan adamların da hesabına erişim yasağı getiriyor. Dostlarım demek istediğimi ve aradaki çizgiyi umarım fark edebilmişsinizdir. O yüzden de bu işin hukuki kısmı beni bayağı bir endişelendiriyor. Ve kendi fikrimi belirtmem gerekirse de tüm sosyal medyada bu durumun suistimal edilebileceğini düşünüyorum. Mesela düşünün ki yarın bir gün sosyal medya hesabında herhangi bir post paylaşan birisi Twitter'da trend oldu ve savcılık tarafından sizce alınacak ilk karar ne olacak? Hesabına erişim yasağı getirilecek. Bakın dostlarım bunlar görmeye uzak olduğumuz şeyler değil ki. Hugola falan bunun en büyük örneklerinden birisi. Kim bilir kimi rahatsız etti de adamın eğlencesi kanalına erişim yasağı getirdiler. O yüzden bu videoyu yapmamdaki asıl sebeplerden birisi de şu. Bugün nasıl alınan bir kararın doğruluğunu destekliyorsak yarın alınan haksız bir kararın karşısında durmamız gerektiğini umarım fark edersiniz. Ben de bu konuyu olabildiğince yakından takip edeceğim. Yine de bu konuda sizin de fikrinizi almak istedim. Sizce bu tarz olaylarda savcılık kararıyla tüm sosyal medya hesaplarına erişim engeli getirilmesi mantıklı bir karar olur mu? Yoksa güncel hükümette bu karar suistimal edilir mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ama bugünlük benden bu kadar olsun. Açıklama kısmından sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin ve adios.